Değerli izleyenler, kameralarımızı bu sefer Linz'e çeviriyoruz. Linz'de geçtiğimiz hafta genç çiftler dünya evine girdiler.
Avusturya'da yaşayan vatandaşlarımızın mutlu günlerini yayınlamaya devam ediyoruz. Şimdi ekranlarınıza Avusturya'nın Oberösterreich bölgesinde Linz şehrinde Neslihan Yazıcı ve Fatih Yiğit'in düğün törenleri geliyor.
Gelinine damadı, gelinine damadı, hop tek oynatmalıyım, hop tek oynatmalıyım. Bunlar onu oynarsa, bunlar hop tek oynarsa, bizler ne yapmalıyım, bizler ne yapmalıyım? Aman kızı gecenin kızı, sen al farkı ben kırmızı, çıkalım dağların baş.
Bu mutlu gününüzde neler hissediyorsunuz?
Mutluyuz tabii ki bu kadar insanı bir arada gördüğümüz için.
Adım Fatih Yiğit. Hayatımın en mutlu günlerinden günü.
Ben Emrullah Yiğit. 1956 Of doğumlu.
Yani evlatlarınızın burada mutluluğunu görmek.
Çok çok mutluyuz. Herkese hoş geldin dileriz. Allah razı olsun herkesten. Herkes düğünümüze geldi. Çok neşeli oldu. Herkese teşekkür ederim. Buradan Trabzon, Of'a selamlar. Bütün Yiğit ailesine, İstanbul'a, Pendik. Türkiye'ye herkese selam ederim.
Ben damat beyin ablasıyım.
Evet.
Bütün Türkiye'ye, her yere selamlar, kucak dolu sevgiler. Çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz.
Buradan bütün Trabzon'a, Of'ta olan bütün akrabalarıma ayrı hepsine selam gönderiyorum. Amcalarıma, babaanneme, Ferşat Hoca'ya hatta özellikle bütün Gülderen'e herkese selamlarımı söylüyorum.
Kururum yer, ben sana tutuları kaybettim yer. Ben sana tutuları kaybettim. Anam, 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 çek.